İkinci konumuz arkadaşlar bizim şarj sistemi. Şarj sistemi dendiğinde arkadaşlar bunun ana komponenti olarak karşımıza akü, batarya, devamında da arkadaşlar alternatör çıkar. Alternatör dediğimiz parça bu arkadaşlar. Şu an elimde görüyorsunuz alternatörü. Bu alternatör ismi üstünde alternatif akım üretir. Ama şimdi bu alternatör alternatif akım üretiyor ama bizim bataryamız doğru akım. Alternatörümüz alternatif akım. İşte bu alternatörün ürettiği alternatif akımı arkadaşlar doğru akıma çeviren alternatörün hemen arkasında arkadaşlar diyot takımı bulunmakta. Bu diyotlar arkadaşlar alternatörün ürettiği alternatif akımı doğru akıma çevirirler. Doğru akıma çevrilen arkadaşlar elektrik akımı da aküye gider. Yine akü ile alternatör arasında bir regülatör bulunmaktadır. Bu regülatör de arkadaşlar batarya dolduğu zaman şarjın kesilmesi, bataryanın enerjiye ihtiyaç duyduğunda arkadaşlar elektrik akımının önünü açarak alternatörün bataryayı doldurmasını sağlar.